Tabii şimdi eğitimlerin başı acıdır arkadaşlar. Yani bidayetul ilmi murrun. İlmin başı sürekli böyle acıdır. İlk başladıklarında kendi kendilerine şunu söylediler. Yani 8 ay gibi bir süre biter mi hocam? Ne zaman biter hocam? Belki hala da düşünenler vardır. Hala da biteceğine inanmayanlar vardır. Çünkü sürekli sanki bu süre çok uzun gibi göründü gözlerine. Belki de hazırlıksız bir şekilde başlamalarından da kaynaklandı. Psikolojik olarak zihnen kendini buna iyi hazırlayamamalarından da kaynaklandı. Aileleri vardı, çoluk çocukları vardı, geride bıraktıkları insanlar oldu. 8 ay tabii az bir süre değil bu anlamda. Ama sonu tatlıdır. Ve nihayetuhu hulun. Sonu tatlıdır. Sonuna da geldik. Birinci dönem kursiyerlere her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki birinci olmak, birinci dönem olmak her zaman büyük bir avantajdır ve şanstır. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şöyle söze başlayayım. Aslında uzun yılların hayaliydi bu, doğrusunu söylemek gerekirse. Göreve başladığımız günden beri hayalini kurduğumuz bir gerçeklikti bu Diyanet Akademisi. İsmi ne olur diye o günden belki düşünmedik ama netice itibariyle Diyanet Akademisi olarak isimlendirildi ve ortaya çıktı. Başkanlıkta görev yapan birçok arkadaşımızın da hayaliydi. Bu konular için çok çaba sarf edildi, mücadeleler verildi. Netice itibariyle 2022 yılında Mart ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partilerimizin oy birliğiyle kabul etmiş olduğu bir yasa olarak çıktı. Ve ilk öğrencilerini biz daha yeni yakınımızda görmüş olduk. 8 aylık bir eğitim süreci. Dönemin sonuna doğru da geldik. Elhamdülillah memnunuz biz. Gayet de güzel geçti eğitimlerimiz, gayet de verimli geçti. Elbette ki Türkiye büyük sıkıntılar yaşadı, büyük sorunlar yaşadı. Bu akademinin gelişim sürecini de etkiledi. 6 Şubat Maraş depremi büyük felaket yaşanınca aslında Şubat ayı içerisinde açılması öngörülen akademi Haziran'a ertelenmiş oldu. Haziran'a ertelenince tabii yeterli düzeyde hazırlık yapılabildi mi, altyapı çalışmaları bitirilebildi mi, materyaller hazırlanabildi mi? Biraz doğrusu bu süreç hızlı bir şekilde başladı ve ilk olarak eğitimlerini 5 Haziran tarihi itibariyle almaya başladılar. Fakat geldiğimiz noktada elhamdülillah yıl sonunu görmüş bulunmaktayız. Aralığın sonuna yaklaştık ve ciddi manada kaliteli bir eğitim ve kaliteli bir eğitimin akabinde saha tecrübesini de kazanmış bir şekilde arkadaşlarımız, hocalarımız buradan sahalara dönecekler, hizmetlerini sürdürecekler. Bu eğitimin çok başarılı geçtiğine şahsen inanıyorum ben.
Hocam şimdi 8 aylık eğitim sürecinde hangi dersleri Burada arkadaşlarımız gördüler. Hangi dersler vardı içeride?
Diyanet İşleri Başkanlığı, Akademi Başkanlığımızın hazırlamış olduğu bir müfredat neticesinde uygulanmaya başlandı. Bu müfredat gerçekten çok çeşitli derslerden oluşturulmuş. Arkadaşlarımızın sahada ihtiyaç duyacağı bütün alanlarla ilgili özel olarak üzerinde çalışılmış bir müfredat. Tabii elbette ki ağırlık Kur'an-ı Kerim, vazife mihrap vazifesi olunca, kürsü vazifesi olunca, minber vazifesi olunca öncelikli olarak Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim'de düzgün okuma, tecvidiyle beraber okuma, sonrasında ezberlerin yerli yerinde yapılması, çünkü mihrapta bu arkadaşlarımız sürekli namaz kıldıracaklar. Ya da bir Kur'an kursu öğreticisi hocamız, bayan Kur'an kursunda çocuklara Kur'an dersi verecek. Öncelikli olarak bu Kur'an dersine ağırlık verildi. Kredi sayıları ona göre düzenlendi. İkinci bir ders olarak musiki düşünüldü. Musiki Kur'an'la beraber düşünüldüğünde, yani ezanların okunması, makamlar ve kulağa hitap edebilecek insanların dinlerken rahatsız olmayacakları bir ezan olmasını arzu etti başkanlığımız. Bu iki dersimizin yanında diğer derslerimiz mesela tefsir dersi. Yani tefsir dersi burada işlenildi, meal dersi işlenildi, hadis usulü, hadis dersi işlenildi. Ve burada bu dersler işlenilirken rehberlik ve iletişim dersleri işlendi, eğitim ve formasyon dersleri işlendi. Tabii kategorilere göre her kategorinin ayrı bir ders programı da oluştu. Davet ve nebevi metod, irşad nebevi metod dersleri işlendi. Ve en önemlisi de bence bütün bu derslerle birlikte aslında ikinci döneme damgasını vuran ve ağırlıklı olarak uyguladığımız staj uygulamaları. Bu staj uygulamaları sayesinde arkadaşlar sahada bizzat camide, Kur'an kursunda haftada 6 saat olmak üzere stajlarını tamamladılar. Bunun onlara ne faydası olacak? Şu faydası olacak. Sahada arkadaşlar bu işe yabancılık çekmeden görevlerine başlayabilecekler. En azından bir defa hutbeye çıkmış olacak. En azından bir camide ezan okumuş olacak. Bir camide öne geçip namaz kıldırmış olacak. Ve bu da bizim sahada istediğimiz tecrübeli, kaliteli bir din görevlisinin yetişmesine fırsat ve olanak sunacaktır diye düşünüyoruz.
8 aylık eğitim ilk defa oluyor, değil mi? Daha önce 8 aylık bir eğitim yoktu. Farklı eğitim merkezlerinde.
Yok, daha önce 8.
Ve yeni binada yeni bir eğitime başlandı.
Evet.
Bunu değerlendirirseniz.
Bu yeni eğitim bizim için de heyecan dolu bir eğitim oldu doğrusunu söylemek gerekirse. Bizim de beklediğimiz ve heyecan duyduğumuz bir eğitimdi. Acaba 8 aylık bir eğitim nasıl olur? Biz bundan önce sürekli en uzun süre yaptığımız hizmetçi eğitim programı 4 aylık bir programdı. O 4 aylık programda bile din görevlilerinin ne kadar gelişim gösterdiklerine şahit olunca biz 8 aylık bir eğitimin acaba nasıl bir değişikliğe neden olabileceğini, sebep olabileceğini doğrusu böyle heyecanlandırıyordu bizi bu duygu.
Binamız yeni, öğrencilerimiz yeni, kadromuz genç, güzel ve yeni, kaliteli, birikimli. Bütün bunlar bir arada olunca heyecanımız da üst perdedeydi doğrusu. Ve beklediğimiz heyecana da değdi diye düşünüyorum. Biz burada misafirlerimizi, hocalarımıza misafir diyorum ben. Burada misafirlerimizi en üst düzeyde memnun edebilmek için elimizden gelen gayreti ve çabayı gösterdik diye düşünüyorum. Bütün hoca arkadaşlarımızla birlikte, eğitim görevlilerimizle ve bütün personelimizle birlikte aslında. Yani baştan itibaren şunu söyledik arkadaşlara, personellerimize. Personellere sürekli şu öğütü veriyorum ben. Diyorum ki arkadaşlar bakın, bizim buraya biz kursiyer diyoruz ama yani siz hani dışarıda bir kursiyer olarak düşünmeyin. Bu arkadaşlar camide mihraba geçecek olan arkadaşlar. Yani sizin gidip çarşıda, camide, bir camide namaz kılarken arkasında saf tutacağınız arkadaşlar. Ya da çocuğunuzu bir Kur'an kursuna gönderirken çocuğunuzu yanına göndereceğiniz ve onun Kur'an hocası olacak bir hoca. Dolayısıyla bunu şöyle düşünmeyin. Bir otel konsepti gibi ya da işte bir okuldaki kursiyer gibi düşünmeyin. Bunlar hoca efendiler, hoca hanımlar. Bunlara saygıda hiçbir şekilde kimsenin kusur etmemesi lazım. Ve biz elimizden gelen azami gayreti gösterdik diye düşünüyorum. Elbette hatalarımız, eksikliklerimiz, sıkıntılarımız olabilir. Onlar da karşılıklı hoşgörüyle telafi edilebilecek durumlardır diye düşünüyorum.
Evet, gelecekteki görevlerle alakalı.
Birinci dönemdeki arkadaşlar çok şanslılar. Öncelikle bunu söyleyerek ben sözlerime başlayayım. Birinci dönem olmak şuna benziyor bazen. Bir evladın, bir anne ile babanın ilk evladı olmaya benziyor. Yani bir anne ve babanın ilk evladının sıkıntısı şudur. Anne baba tecrübesizdir. Çocuğu büyütürken birçok sıkıntıyla karşılaşırlar. Gece öksürse hastanede soluğu alırlar. Acaba bir şey oldu mu olmadı mı diye üzerine titrerler. Aslında birinci dönem bizim üzerine titrediğimiz bir dönemdir. Müfredatta bir eksiklik olmasın, derslerinde bir sıkıntı olmasın, yattığı yerlerde, yemeklerinde, içtiklerinde herhangi bir sıkıntı olmasın diye üst düzey performans gösterdiğimiz bir dönemdir. Sonraki dönemlerde işler biraz daha rutinleşir, biraz daha yerine oturulur ve birinci dönemler unutulmazlar. Ben eminim ki sizler de sürekli hatırlanacaksınız. Ben Kayseri Dini Yüksek İhtisas Merkezi birinci dönem mezunuyum. Hala bütün hocalarımız bizi hatırlıyor. Bizden sonrakiler belki hatırlamıyorlar ama bizi hatırlayabiliyorlar. Gittiğimizde hala onlarla hasbihal edebiliyoruz. Sizler de buraya geldiğinizde sürekli hatırlanacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Çok değerli eğitim görevlileri kadrosuyla beraber, hocalarımızla beraber hepsi alim, alanına hakim ve aynı zamanda birer mütevazi bir hoca ve aynı zamanda candan da bir dost, bir arkadaş da oldular. Bu iş bir ekip işidir. Ekip sağlam olunca her şey sağlam oluyor. Yol da düzgün yürünülmüş oluyor. Ben ikinci olarak da Ekip arkadaşlarımdan dolayı tekrar Allah'a hamd ediyorum onlar için. Cenab-ı Allah böyle güzel arkadaşlıklar nasip ettiği için. Üçüncü olarak da personele de buradan çok teşekkür ediyorum. En üst kademeden en alt kademesine kadar buranın bütün çabasını, bütün tozunu, bütün işte heyecanını birlikte yaşadık aslında. Onlarla beraber yaşadık. Başta şefimiz olmak üzere memur arkadaşlarımız, burada çalışan destek personelimiz, güvenlik görevlisi arkadaşlarımız, hepimiz birlikte bir bütün olduk, sağlam bir kadro olduk ve bu kadro burada Urfa'da güzel hizmetler üretmeye başladı. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun bu güzel kadro ile birlikte yol yürümeyi nasip ettiği için. Aday din görevlisi hocalarımıza da ben şunu söyleyeyim. Bundan sonra sahaya gidecekler. Sahada burada öğrendiklerini sahada uygulama fırsatı ve imkanı bulacaklar. Benim hocalarından beklentim ya da tavsiyem şudur. Hocalarımız samimiyetle ve gönülden Allah rızası için mücadele ettikleri sürece, hizmet ürettikleri sürece elde edemeyecekleri hiçbir başarı yoktur. Bir kişiyi küçümsememeli, iki kişiyi küçümsememeli, ulaşabildiği herkese ulaşabilmeli ve herkesin elinden tutmalı. Bizim en büyük avantajımız bu. Biz her sene iki insanın elinden tutabilirsek 20 senenin sonunda hocam 40 kişilik bir kadromuz olur. Ve bu 40 kişilik kadro ne işe yarar, sayı olarak azdır diye düşünmeyin. İslamiyet 40 kişiye ulaştığında Kabe'ye yürüdüler hocam. Bu büyük bir başarıdır aslında. Onun için herkes bulunduğu yerde mutlaka bir insanın elinden tutmalı. Mutlaka bir insana dini sevdirebilmeli. Mutlaka Allah'ın rızasına muvafık ameller işleyebilecek bir ortam oluşturabilmeli. Arkadaşlarımızın öncelikle bunu bilmesini isterim. Günlük, geçici sorun ve sıkıntıları hayatın merkezine taşımamalarını tavsiye ediyorum. Bu sıkıntılar hayatın her, her evresinde olacaktır. Günlük sıkıntılar, problemler, dertler, bunları hayatın merkezine koymayın. Bunlar hayatın detaylarıdır arkadaşlar. Siz asıl olan büyük gayeye, büyük amaca, büyük hedefe doğru yol alın. Büyük hedef nedir? Büyük hedef Allah'ın rızasıdır. Allah'ın rızasının dışında kendinizi meşgul edecek, sıkıntılar, sorunlar üretecek bütün her şeyi bir tarafa bırakın. Günlük problem olarak değerlendirin ama günün sonunda kendinizi yük olarak sırtınıza taşımaya devam etmeyin. Yükünüzü bırakın bir yere ve hedefinize doğru uzun maraton koşucusu olarak yolunuza dümdüz bir şekilde devam edin. Başarı Allah'tandır. Cenab-ı Allah hepinizi başarılı eyleyecektir inşallah. Muvaffak eyleyecektir bu gayeler doğrultusunda ilerlediğiniz sürece. Ve kendinizi geliştirin. Kendinizi geliştirmeden hiç kimseyi geliştiremezsiniz. Topluma yön veremezsiniz. Topluma kanaat önderi olamazsınız. Toplumun önünde imam unvanına sahip olamazsınız.
Öncelik insanın kendisini geliştirmesiyle alakalıdır. Ben buradaki arkadaşlarıma da tekrar sesleniyorum. Önce kendinizi geliştirin. Aday din görevlisi eğitiminden sonra şunu yapın kıymetli hocalarım. Bundan sonra tasih huruf kursu olacaktır. Bundan sonra Arapça kursu olacaktır 6 aylık. Bundan sonra hüsnü tilavet eğitimi olacaktır. Bundan sonra yüksek ihtisas olacaktır. Ve Diyanet İşleri Başkanlığımız kurum içerisinde hizmetçi eğitime en fazla önem veren kurumlardan bir tanesidir. Mutlaka bu hizmetçi eğitim faaliyetlerinin birçoğundan yararlanmaya gayret gösterin. Aşere takrib olacaktır. Bunlardan istifade edin ki sahaya daha güçlü, daha donanımlı bir şekilde dönesiniz ve daha verimli, daha faydalı imkanlar kullanabilirsiniz diye.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.